Hoppa. Hop. Hoppa <laughs> hayda. Nereden çıktın ya? Of.
Car right. Go left. Right side.
Çekilin be. Arkadaşlar herkese merhabalar. Herkesin keyfi yerindedir umarım. Ee, bugün Le Mans'dayız. Geçen hafta da Le Mans'daydık. Geçen hafta Porsche dokuz yüz on bir R S R G T E arabasıyla, Endurance arabasıyla yarışıyorduk. Bu hafta yine Porsche'deyiz. dokuz yüz on birdeyiz ama, e, bu sefer Cup Car'layız. E, çok daha heyecanlı bir yarış olacak arkadaşlar.
Green flag, green flag.
Çok fazla hata var. Herkes kaza yapıyor. E, ben aslında çok iyi bir yarış çıkarttım. Son anda ufak bir hata yaptım. Onun dışında oldukça iyi bir yarıştı. E, şimdi yarışın sunumu için, e, kendime, dünkü halime geri dönüyorum.
Right side. Still there. Clear.
Evet, bakın burayı yaşayabilirsek güzel olacak. Arkadan kimse çarpmadan.
Car right. Clear.
Evet, yaşıyoruz. Hayattayız. Şimdi şuralarda da bir kaza olmasın lütfen.
You got a slow car on the right. Left side.
Şurada bir kaza var.
Clear.
Arkadan kimse de çarpmazsa yaşayacağız.
Go left.
<laughs> Evet. Tabii Porsche Cup Car olunca kimse, e, pistte bile kalmayı başaramıyor. Özellikle soğuk lastiklerle. <laughs> Gördüğünüz gibi herkes pistten çıktı.
You got a slow car on the right. Go left.
Gerçekten kullanması çok zor bir araç.
Right side. Still there.
Her yerden dumanlar geliyor.
Clear on the right.
<laughs>
Slow car ahead. Car stopped ahead.
Oh, biz de dön-, dönüşü kaçırdık.
Slow car ahead. Car stopped ahead. Go left.
Just park the lane, thanks for
Neyse, kaza almadan şuraya geçelim.
Car caught. You gotta slow down to give up that time.
Biraz yavaşlamamız lazım. Ceza var. Of, arkada feci bir kaza oldu. Şu virajda yavaşlayacağım arkadaşlar. Bir sıfır nokta sekiz saniye yavaşlamamız lazım. Oh, bayağı bir yavaşlamamız lazım. Neyse, arkamız boş. Ceza yemek üzereyiz. Oh, bayağı yavaşlamam <laughs> gerekti. Ee, o verilen süre içinde yeterince yavaşlamazsanız ceza yiyorsunuz.
Right side. Clear on the right.
Ee, pitte ya drive-thru cezası veriyor, pitten geçiş, ya da böyle pitte bekleme cezası veriyor.
Right side. Clear on the right.
Ee, bayağı bir yavaşlamak zorunda kaldım. üç tane araba geçti ve daha kötü trafiğin içinde kaldık. Şimdi bayağı da sıkıntılı bir yere geliyoruz. Neyse, herkes temkinli.
İyi kalktık.
Car on your left. Still there, hold the line.
Bunları geçip tekrar ön tarafa yetişirim ben eğer bir kazaya karışmazsak.
Stay on the right. Clear.
Önümüzdeki domuzcuğu da geçelim. Geçebileceğiz mi? Biraz riskli bir hamle gerekiyor galiba. Yapmayacağım. Hoppa. Hop. Hoppa <laughs> hayda. Nereden çıktın ya? Of.
Car right. Clear on the left. Left side.
Nereden çıktın ya?
Clear on the left. Car stopped ahead.
Hiç yani hiç görmedim.
You got a slow car on the right. You got a slow car on the left. Go left. Right side.
Çekilin be.
Clear.
<laughs> Ya arabada çok hasar oldu.
Left side. Stay on the right. Clear on the left.
Oğlum, yavaşsın, önüme kırma ya.
Left side. Keep to the right.
Neyse, zorlamıyorum.
Clear.
Arabada hasar var. Virajları e, iyi performansla alamıyoruz. Şu önümdeki abi de çok tehlikeli kullanıyor. Aman aman aman. Abicim başımıza iş açacaksın ya.
Car right. Clear on the right.
Bu arabayla yarışı bitirebilir miyim acaba? Yani tamire girsem zaten
You got a slow car on the left.
yarış sonuna kadar tamir olacak.
Go right.
Şu pembenin olduğu her yerde bir kaza var gördüğünüz gibi. Benim çarptığım arabayı da o avlamıştı. Bayağı da sert bir kaza yaptık ama e, <laughs> direksiyon falan yamulmadı en azından.
Four minutes, thirty-nine point two three seven. You're in the top ten. Five, five to go. Car on your left. Clear on the left.
Hı. Şu adam bayağı yavaştı. Ondan kurtulmak iyi oldu derken virajı kaçırdık. Gene ceza yiyeceğiz.
You cut that corner and got a slow down penalty.
Tüh. Düzlüğe çıkmadan cezayı çekmek istiyorum ama <laughs> buralarda süre artıyor gördüğünüz gibi. Şuraları mümkün olduğunca yavaş almaya çalışıyorum ama o işe yaramadı tabii.
Car on your left.
Neyse geçsinler.
Clear on the left.
Ee, yani arabada bu kadar hasar varken virajları güzel almak bayağı bir zor.
Car right. Clear.
Yani kazayı gördünüz. Gerçekten, eee, <laughs> yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Tam kurtuldum diye düşünürken adam bir anda önüme fırladı. Neyse, arabanın performansı çok düşmedi gibi hissediyorum. Herkes selektör yapıyor birbirine. Oh, wow.
Left side.
Çok hızlı yavaş durdu.
Clear.
Biz o kadar erken fren yapmıyoruz orada. <laughs> Bayağı da <laughs> hasarlı araca rağmen iyi geçiş oldu.
You've got about five laps of fuel.
Ee, geçen hafta boyu Le Mans'da yarıştım. Artık bayağı bir vakit geçirdim. Geçen hafta sadece Le Mans'da yarıştım hatta neredeyse. Ee, R S R dokuz yüz on bir ile yarışıyordum tabii onda. O arabada çok fazla aero var. Ayrıca yani yere basma kuvveti çok fazla, çok daha hızlı viraj alabiliyorsunuz. Ee, bir de işte traction control var. A B S onda da yok ama, e, yani buna göre çok daha kullanması kolay bir araba. Ee, bundan çok daha hızlı bir araba. Ama benim favori arabam bu. Gerçekten kullanması bayağı zor bu arabayı. Wow. Bir duvara ufak bir temas yaptık. Tabii, e, o, e, R S R'la Porsche dokuz yüz on bir ile geçmeye çok alışığım buraya. Buralara. O arabaları tam gaz alıyorum ben o arabayla buralara. E, <laughs> bununla alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada biraz direksiyon yamuldu. Gördüğünüz gibi şu an aslında düz gidiyoruz ama direksiyon yamuk duruyor. Yani orada yarışın başında kocaman arabaya vurduk. Hiçbir şey olmadı. Şimdi duvara küçük bir temas yaptık. Dağıldık. Kaçıncıyız bu arada?
Four minutes, twenty point four seven six.
Sekizinciyiz.
Yani o araba bu haldeyken yarışı bu sırada tamamlarsak bence başarı. Sol altta sıralamalarda görüyorsunuz. Ee, orada en sağ taraftaki kolonda herkesin tur dereceleri var. Yani birinci Aydın. O Türk. Bravo Aydın. dört on sekiz ile turluyor. Onun arkasında dört on dört var. dört on üç var. Ben dört yirmi ile turlamışım son turu. Tabii yani aracımın bayağı hasarlı olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yani hem top speed'i düşük, hem virajlarda çok sıkıntı, çok daha tedirgin kullanıyorum. Evet, on dakikayı geride bıraktık. Arkadan baskı yiyoruz. Bakın top speed bayağı farklı.
Car right.
Evet, geçmesine izin vereceğim.
Still there.
Ama bu adam da benden iyi bir pilot değil yani.
Clear on the right.
Vazgeçti. Bravo. Temiz pilotmuş. Yani şimdi beni geçse birazdan ben ona baskı yapmaya geri başlayacağım. Çünkü kopup gidemeyecek benden. Arkamda böyle benden kopup gidebilecek birisi geldiğinde geçmesine izin veriyorum.
Car on your left.
Geç bakalım.
Stay on the right. Clear on the left.
Biraz önce çok erken frenlemişti burada. Biraz önce zorlamadığı için, hani temiz bir pilot olduğu için burada izin verdim. Hadi bakalım, kopup gidebiliyorsan git. Yoksa geri geçerim valla. Hı. Oo, çok erken frenliyor, çok yavaşlıyor. Yani bu kadar erken frenleyip bu kadar yavaş giderse buralarda Ben seni geçmem lazım. Sen beni çok yavaşlatacaksın da işte düzlük hızım tabii çok az kazadan dolayı, e, düzlük hızı çok azalıyor arkadaşlar. Böyle kaza olduğunda iRacing'deki kaza motoru ya direksiyonunuzu yamultuyor. Köşelerden çarparsanız, işte iki tekerden birinin olduğu yerden çarparsanız
Left side.
ben bunu geçerim yani, bu beni yavaşlatıyor.
Keep to the right. Clear on the left.
Daha çok kazaya sebep olacak arkasında. E, kaza motoru hani böyle arabanın köşelerini çarparsanız tekerlerinizi yamultuyor. Direksiyonunuzu yamultuyor. Benimki gibi böyle daha dimdirek çarptığınızda da arabanın ön tarafı hasar alıp genelde düzlük hızınızı bayağı bir azaltıyor. Şu an benim düzlük hızım daha fazla etkilendi. Gördüğünüz gibi tekerleğim de birazcık, direksiyonum da birazcık yamuk ama daha büyük sıkıntımız düzlük hızında. Hop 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 hop. Evet, yarışın yarısını geçtik.
Four minutes, twenty-two point zero.
Bakın arka tarafta aramızda üç nokta iki saniye var şu an. Bakalım düzlükler bittiğinde ya da en azından ilk düzlüğe kadar hız ne kadar, fark ne kadar azalacak ya da azalacak mı? Ben düzlüğe aslında oldukça iyi çıktım. Ona rağmen bir sıfır nokta üç saniye, arka tarafta sıfır nokta dört saniye fark kapandı. Bilmiyorum o tabii düzlüğe nasıl çıktı, o da önemli ama. Arkadaşlar geçen haftaki Le Mans yarışım bu arada bayağı çılgın bir yarış vardı. Onu da yükledim. Böyle yirmi beş sıra yükseldiğim <laughs> bir yarış var. Eğer izlemediyseniz, eee, gerçekten izleyin. <laughs> Bayağı heyecanlı, güzel bir video oldu o. Biraz video kalitesi kötü olmuş. Yani o biraz amatörlüğüme geldi sanırım. Kayıt konusunda hala çok tecrübeli değilim. Ee, ama hani birazcık düşük kaliteye aldırmazsanız çok keyifli bir yarıştı.
Bir yarışın bir on dakikası var. Burada benzinimiz yetecek mi? Emin değilim. Biraz önce telsizden pek doğru bir bilgi vermedi gibi geldi bana. Ha, açıkçası şu an çok ön sıralara oynamadığım için hesaplamayla kafamı yormak istemiyorum. Artık deneyerek göreceğiz arkadaşlar. Ee, ama yetmesi lazım.
You got a slow car on the left.
Ee, daha önce hesaplamıştım.
Two more.
Oo, tam Apex'te neredeyse duruyordu.
Let's go. Go right.
Evet, bir sıra daha kazanmış olduk. Oo, şunlara da yaklaştık. Şunlarda da bir sıkıntı yaşanmış galiba. Fark açıktı çünkü. Belki hasarlı olabilir araçları. Ama arkadaşlar şu arabayı gerçekten pistte tutmak o kadar zor ki.
Four minutes, twenty point nine six five.
Alışana kadar bayağı bir emek harcandı yani, onu söylemek lazım. Evet, bunlar bayağı yavaşlamış. Ama ben de böyle hatalar yapmayayım. Bunlar niye bu kadar yavaşlamış? Geçebilir miyiz acaba? Şaka maka altıncılığa geldik yani, o kadar kazaya, hasarlı arabaya rağmen. Aydın hala birinci, bravo. Şunları zorlayalım o zaman biraz. Üçüncü olamayız ama dördüncülük olabilir gibi. Altıncıyız şu an.
Wow. Wow, wow, wow. Aman diyeyim, bana çarpma lütfen. Wow. Geri geri geliyordu ya. Bir kazayı daha <laughs> kaldıramam arkadaşlar. Araba yarışı bitirmez. O çok yamuk yamuk gittiği belliydi. Ee, dördüncüyle altı buçuk saniye oldu fark tabi burada. Ben de şimdi bayağı bir vakit kaybetmek zorunda kaldım çarpmamak için. Arka taraf da yaklaştı ama arka taraf geçemez beni. Şimdi düzlükleri bitirdik. Porsche curve'lerde falan ben fark açarım arka tarafa. Ön tarafa yetişebilir miyiz acaba? S-, e, bu turdan sonra sanırım iki tur daha var ya. Yani iki buçuk tur falan kalmış gibi. Arabaya güvenemediğim için ben de bir tık fazladan yavaşlıyorum itiraf etmek gerekirse. Düzlükte çok vakit kaybediyoruz. Şimdi vakit kazanmam gereken yere geldik. Tabii araba bu haldeyken burada vakit kazanmak da biraz iddialı bir beklenti. Hı, son tura giriyoruz. Arkadaşlar direksiyon da yamuk. <laughs> Şikanları geçmesi çok zor. Evet, ön taraftan da bir buçuk saniye aldık. Yani dümdüz giderken haricinde, e, fren yaptığınızda gerçekten araba hiç affetmiyor. O yüzden böyle fren bölgesine girerken tam dümdüz olmak çok önemli. Ön tarafı çok hafif arabanın. Arka taraf böyle gitmeye devam etmek istiyor. Ön tarafta yani bomboş. O yüzden dümdüz olmadığında arka tarafın yavaşlama hızıyla ön tarafın yavaşlama hızı çok farklı oluyor arabada. O da direkt spin demek. Ön tarafta hala beş nokta dört saniye. O curve'lerde çok azalttık farkı ama düzlüklerde geri açılıyor. Yapacak bir şey yok. Yani bu yarışı bitirmek bile bayağı bir mucize arkadaşlar. O yüzden beşincilik, yani o kaza olduğu anda <laughs> gerçekten beşincilik hayal bile edeceğim bir şey değildi. Düzlüklerin bu kadar önemli olduğu bir pistte de düzlük hızının bu kadar yavaşlamasıyla ancak hata yapanları böyle avlayabildik.
Çok farkı da açtı yani ön taraf düzlükte. Yapacak bir şeyim yok. Aman be. Aman be. Tüh. Aman. Geçsin şu arkadaş. Tüh.
Slow down. You got a penalty for cutting the course.
Son anda orası tam gazla geçmek için bu arabayla hiç uygun bir yer değil yani aslında. Özellikle bu kadar hasar varken. Kötü oldu. Üzücü oldu. Şans güldü adama. Aydın'ı bir tebrik edelim. Aydın tebrikler. Bravo.
There's the flag. It's over. Good job. Very good job.
Ha, Aydın ayrılmış bile.